بأن لهم.
Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Uğurlu olsun ya Allah, Bismillah. Bilindiği üzere her gün yüzlerce, binlerce açılışla meşgul olan bir devletimiz var. Bizler Sayın Bakanımızın talimatlarıyla bakan yardımcıları olarak aç, yapmış olduğumuz eserleri açma çabası içinde bugün de buraya geldik. Geçtiğimiz günlerde Samsun'da çeşitli açılışlarımızı yaptık. Manisa'da çeşitli açılışlarımızı yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımız bir bayramın birinci günü Cuma namazında Sultanahmet'i açtı. Ondan önce e, Ayasofya'nın açılışını yad ettik. Biliyorsunuz çok anlamlı bir törenle, çok anlamlı ve duygusal bir gün olarak bin beş yüz yıllık, on beş asırlık bir eserin tekrar yeniden ibadete açılması sürecini hep birlikte gözyaşlarıyla açılmasına şahitlik ettik. Ve inşallah bundan sonraki süreçte de pek çok daha nice atılımlar yapılacak. Yeryüzünde bayrağımızı dikmediğimiz yer kalmadı. Latin Amerika'sından Karayip bölgesine, Meksika'sından Hindistan'a kadar her alanda, her bölgede, Afrika'da, Asya'da bayrağımızı dalgalandırdık. Bugün bu cami sadece buraya hizmet etmiyor. Bugün bu kaç asırlık caminin, belki küçük bir cami ama milyarlarca, sekiz milyarlık dünya nüfusuna hitap eden bir Türkiye'nin mesajını veriyor. Kökleri büyük olan bir devletin el, el, elbette ki çınarı da büyük olacak, dalları da uzayacak. Ve şu anda gerçekten bizim Türkiye Türkiye'den büyüktür dediğimiz bir dönemi yaşıyoruz. Bugün on dört bin kilometre ötede şehitliğimiz var. Türkiye Cumhuriyeti'nin yatırımlarıyla orada Burma şehitliğinde buralardan gitmiş Anadolu evlatlarının gidip oralarda şehit olmuş bizim geçmişimize ve kurduğumuz bir şehitliğimiz var. Kültürel değerlerimizi, tarihimizi, geçmişimizi küçümseyen, hafife alan bir yaklaşımdan çok büyük bir atılım yapan bir Türkiye geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Belediye başkanımıza, bütün ekibine teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Maşallah. Sağ olun, ellerinize sağlık.